Dükkanımıza geri geldik. Siparişlerimiz de mevcut gelmiş. Bakalım kirayı ne zaman ödeyeceğiz? Fatura ödeyeceğiz. Ne borcunu öde? Banka borçlarını öde. Bankadan bir şey almadım ki ben. Al. Ne? Eksi 3000 niye? Ne alaka ya? Aa. Çok mu sipariş verdik acaba? Hatırlamıyorum ki. Galiba eksi 3000'e düşecek kadar sipariş verdik anladığım kadarıyla. Bu arada şu bölgede bir kırmızılık görüyorsanız arkadaşlar, yeni tatlı mikrofonum yüzünden olabilir. Mikrofonum geldi. Sevgili İtopya'dan aldım. HyperX Quadcast mikrofonum. Sevgili eşim bana yıl dönümü hediyesi olarak almış bulunmakta. Cızırtıdan artık saçma sapan seslerden vesaire kurtulduk. Sizler izlerken biraz daha kulaklarınız acımayacak. Öyle söyleyeyim bundan sonraki dönemler için efendim. Şimdi bu bilgisayarda nerede kalmıştık? Sorun teşhis ediyorduk. Ne sıkıntısı var acaba bunun? Hatırlamıyorum ki. Ha, SLI'lı ekran kartıydı bu. Aynen hatırladım. Bayağı bir şey sipariş vermişiz bu arada. Aynen. SLI'lı şey. Bilgisayar hatırladım şimdi. Full yeni ekran kartları sipariş vermişiz. Ondan dolayı herhalde eksiye düştük diye hatırlıyorum. Bayağı bir parça gelecek. Yani şey, bilgisayar geliyor şu anda. Onları tamir edeceğiz. Sevgili Tarık abim Rasputin demiş ki sen bayağı bayağı bu oyunda mesai yapıyorsun. Hakikaten bir bilgisayarda çalışsan yine aynı durum senin olabilir. Yani bunu yapardın falan demiş kendisi. Haklı bir tık ama yani ben keyif aldığım için çekiyorum. Aslında genelde simülatör oyunları biraz daha nasıl söyleyeyim meraklısına hitap eden seriler açıkçası. Hani konuyla pek yani nasıl diyeyim simülasyonu yapılan konuyla çok fazla alakası olmayan insanlara biraz garip geliyor. Yani neden ki genelde bir de şöyledir. Simülasyonlara bir de uzun sürer. Hani kolay kolay bitmez. Ben bunu niye takamıyorum ya bu arada?
Allah Allah. Buraya takalım biz. Bunları sökmemiz lazım ama. Simülasyonlara genel olarak bir de uzun süren oyunlar oldukları için hani bayağı harbiden işte dükkan işletiyormuş, bir şehir yönet. Yani genelde öyle yorumlar gelebilir. İşte ne bileyim City Skylines'ın simülatör oyununda atıyorum. Hani hakikaten şehir yönetirdin bunu yapmak yerine. İşte belediye başkanı olurdun gibi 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 gibi. Bu tip yorumların gelmesi normal. Dediğim gibi ben çünkü meraklısına yapılan, ben keyif alıyorum mesela. Bu oyunu oynarken keyif alan kişilerin uzun süre takip edebileceği ya da izleyebileceği serilerdir. Sevgili Tarık abi sağ olsun beni her yarın yayın yaptığım yerde ya da işte uğraştığım yerlerde takip etmiştir yıllarca. Yine de az da olsa izleyebildiği kadar izlediği için kendisine de buradan bir teşekkür edeyim. Zaten çok fazla uzun süre daha devam edeceğim açıkçası düşünmüyorum bu seriyi. Hani yine çekeriz belki. Birkaç bölüm daha gider ama yakın zamanda finali yaparız gibime geliyor. Çünkü hakikaten bir yandan da şöyle bir durum var. Harbiden de bu dükkanı açsak işletir ve belki de hani parasını bile kazanıp hayatımıza devam ederdik. Hissiyatı bende de oldu açıkçası. E, o yüzden anlamlandırabiliyorum Tarık abinin de düşünce mantığını. Bunu üst tarafa koyamıyoruz biz. Peki bir şey söyleyeceğim. Oyunda şöyle bir sistem var mı mesela? Merak ettim. İçin soracağım. Mesela ben bu kasa fanını alttan takmak istiyorum. Hani yok anladığım kadarıyla. O zaman yani bu fanların gitmesini alamayacak kasanın sahibi. Ya da şöyle ama kasa tamamlanmamışlar. Paneli takmadan direkt kapağını taksak olur mu diye düşündüm. Bir deneyelim olmadı. Sonra ağlarlar çünkü. Yok efendim fanımı koymadın. Şöyle böyle. Bir deneyelim. Bir tur deneyelim bakalım olacak mı? Bundan sonra simülasyon oyunları da gelebilir. Aslında aklımda var çekmek. Ama simülasyon oyunları bir tık da hem yorucu hem de yani yorucudan kastım açıkçası şöyle. Ha, açtı bu arada, süper. Yani her aslında videonun bir eforu var, enerjisi var, stresi var, işte çekim için ayırdığın zaman vesaire var da simülasyon oyunları da çok kolay ilerlenmeyen ve gerçekten zaman harcadığınız oyunlar oldukları için bilmiyorum, tekrardan hani açıkçası bilgisayarda topladığım için bir bilgisayar toplama simülasyonu tarzı bir oyundan başlayayım istedim. Cities Skyline'da oynamak istiyorum. İşte diğer simülasyon oyunlarını da yine aynı şekilde oynamak istiyorum ama hani bunların sıralaması ne zaman gelecek, yakında mı hemen gelir gibi gibi o durumlarını düşünmem lazım birazcık. Bundan sonraki serilerde hemen direkt simülasyonlardan devam etmeyebiliriz. Ama dediğim gibi yani genel anlamda simülasyon oyunları açıkçası o konuyla alakalı merakı olanlara genel olarak hitap eden oyunlar. Çünkü saatlerini harcıyorsun, işte bir şehri atıyorum işte başlıyorsun yapmaya, incine cincine kadar her olayını yapıyorsun. O yüzden gelebilir, gelmeyebilir açıkçası. Şimdi onun da ufak duyurusunu buradan yapmış olayım. Aa, ne var orada? Takılıyor.
You can show me what it feels to be free.
Hmm. Okey, takabildik.
Because you
Termal macun sürmeden kapatıyordum az daha.
in your arms is where I need to be free. I'm falling in this life, feeling all the light inside.
Neden?
Falling in this life, feeling all the freedom washing over me.
Neden abi? Takılmayan kablo var mı? Yok.
I wanna fall,
Güç kaynağı mı yetmiyor? 500'lük. Hmm. Şimdi iki tane kaba iyi bir ekran kartı taktık diye güç kaynağı yetmesi ama direkt bilgisayar kapanır ki mavi ekran vermez.
to a place where I can be with you.
Şöyle yapalım.
Because you
Şu overclock şeyini açalım bir. Derecelere bakalım. Isındığından dolayı mı kapanıyor? Onun dışında başka ne olabilir? RAM belki bir ihtimal olabilir.
I'm falling in this life,
Res sesim bu. De şunu alalım. Bir yandan diğerine
falling in this life,
yükleyelim.
all the freedom washing
Ne yapacaktık buna? Buna da şey yapacaktık herhalde. Sanırım. Aynen, skor. Büyük bir ihtimal bunların birkaç, yani bütün arızalar bu şekilde geldi. Yüksek ihtimalle bunda da aynı hatayı verecek diye tahmin ediyorum. Mavi ekran olayını.
in this
171 watt güç kullanıyor.
light you show me the key.
Yo, şeyde de sıkıntı yok.
Falling in this life we are free. In this light you show me the key.
Yani derecelerde de bir sıkıntı yok. Normal derecelerde çalışıyor makine. Anladım.
Falling in this life
Bu da çalıştırsın efendim.
in this light you.
Bunları bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. E-postalara bakalım. Merhaba, blog harika gidiyor. Dükkanın her köşesini beleş alıyorum. Yine de hafif hıçkırık polis bilgisayarıma el koydu. Fotoğrafların üstüne kaba şeyler çizdim ve nefret şeysi gibi bir şey. Geri vermeyecekler ama sonsuza kadar, bu yüzden bir tane yeni lazım. Yapar mısın falan filan. Yok, yapmam. Okey, askeri tutar <laughs> ödemediğimiz için paramızı maramızı bir şeylerimizi dondurmuşlar. Halledeceğiz efendim. Yani bu bilgisayarları umarım tamir edebilirsek. Hatta onlar çok ağlamasın. Ben şu yaptığım bilgisayarı bir parasını alayım da. Market uygulaması mağazada başlatıldı. Ne o? Anlamadım ki. Mail. Ha. Market izleme aracı. O neymiş ya? Araçlarda herhalde aynen. 11 level olduk. PCB zaten vardı. Hızlı kurulum yükseltme. Parçalar hızlı takılır. Markete. Bilgisayar yuvanızdaki bileşenlerin fiyat değişikliklerini izler. Çok çok aşırı meraklısına olan bir durum açıkçası. Bir sonraki 12 levelde 3733 MHz'lere çıkacağız. Hızlı kurulum yükseltmesi. M2 SSD'ler gelecek diyor. 7. Nesil işlemciler de gelecekmiş yine aynı şekilde. Bu arkadaş tamam herhalde. Okey. O yine mavi ekran vermeye devam etti. Ona bakacağız. Neden öyle bir durum yaşıyoruz diye. Abi aldın ya skorunu, beni deli etme. Ne oldu ya? Neye takıldı el? Şu panele takamıyorum çünkü yani çıkartmam gerekiyor sıvı soğutmanın çalışması için. Abi az önce test yaptık, skor aldın ya. Canım benim, niye öyle saçma sapan geriye attın ki kendini?
3D skor 30. Anladım abi, gerçekten süper mantık. Bu mavi ekran veriyor. Bir bakalım bakalım neyde sıkıntımız var. RAM'i çıkarttık. RAM'de bir sıkıntı yok diye gözüküyor. Kullanılmış dedi. Hmm. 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 Ya ısınmayla da alakalı problemimiz yok aslında ama acaba sıkıntı nerede? Sökeceğiz bütün makineyi, yapacak bir şey yok. Sökmeden anlayamıyoruz maalesef ki. Yani bütün her şeyi de söktürmese miydin acaba diyorum bazen yani gerçekten. Mesela oyunla şöyle bir negatif bir yorum yapacağım. Yani şu oyunda abi bir zahmet, bir zahmet. 12 level'e geldiğim zaman ben bunları böyle yani neredeyse 100 tane bilgisayar topladık çünkü ve tek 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 anasının nikahı sabaha kadar bilmiyorum. Bence toplamamam gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ama bilmiyorum. Şimdi anakartımız bu. Ya bu bilgisayarı ben mi topladım acaba? Sanki ben toplamışım gibi bir hissiyat var çünkü içimde. Anakart arızalı değil. İşlemci kullanılmış. Tamam, tak. Bunu taktık. Bellek takacağız. RAM slotunda bir sıkıntı vardı. Farklı bir yere taktım. Belki bir ihtimal diye. Soğutucumuzu taktık. Ekran kartlarımız. Ya bir şey diyeceğim. Bunlardan SLI olmuyor mu? Bilmiyorum SLI desteği var mı yok mu? Oluyor. Ben bunu böyle yapsam da olur. Aslında olur yani. Değil mi? Hem böylelikle güç kaynağında bir sıkıntımız var mı ya da yok mu onu öğrenmiş olacağız bir nevi. Bence mantıklı bir hareket oldu bu. Sıvı soğutma taktık, anakart taktık, RAM'i taktık, ekran kartlarını SLI yaptık. Ver bakalım coşkuyu. Tamam. Bug'a girmiş az önce. Belli oldu. Evet. Buna sıvı su soğutma sistemi istiyor. Tamam. Takarız reis. Ayıpsın. Bunların hepsini de yapabiliyor olmak lazım bu arada. Çünkü çok para harcadık hakikaten. Şimdi bu arkadaşı sıvı soğutma için bunu çıkartıyorsun. O kadar mı? Evet. Baya dev bir kasa ha. Okey. Sıvı soğutmasına taktık. Açıl susam açıl.
Bir de böyle yapalım bakalım. Bak bu 12 FPS vermeye başladı. Az önce niye vermedi acaba? Hala mavi ekran hatası yemedik. Güzel bir şey. Bam, bam, bam. İyi gelişme var. Bu arkadaş sıvı soğutmayla acaba puan alır mı almaz mı hiçbir fikrim yok. Olmadı zaten sıfır ekran kartlarımız var. O sıfır ekran kartlarından takarız. Bir tanesini bitirdik. Bunu bitirdik zaten. Bunu hallettik. Okey. Bak 1070'ler çıkmaya başladı. 1070, 1070 mi ne? Hala mavi ekran yemedik. Yüksek ihtimalle güç kaynağımız yetersiz kalıyordu o kadar iki tane güçlü ekran kartına. Şu an yeterli oldu büyük bir ihtimalle. Bunların şeyi bir bitsin. Sonra bu arkadaşa geçeceğiz. Sen gönder abi bilgisayarına bakarız. 16 RAM yok ya, yapmayacağım. Tamam, bu dördünü de bitirelim. Bakalım. Papararam pam. Aynen. Aldım yeteri kadar puanı. 6422 yetmedi. O zaman şöyle bir üzgün olayım var. Güç kaynağını değiştireceğiz. Ya da acaba güç kaynağı mı yetmiyordu ya? Bir şey diyeceğim. Güç kaynağını tekrar bir tak. Belki her şeyi taktık çıkarttık falan. O bir şey çözmüş olabilir. Onun yerine reis şeyi sök. Şu ekran kartlarını bir sök. Bir test daha yapsın bu kendi kafasında. Yine aynı durum söz konusu olursa o zaman bir tane güç kaynağı sipariş edeceğim. Bunun zaten herhangi bir şeyi yok. Hani zaman kısıtlaması yok. Bir de aç bakalım sen. Bu nasıl durumda? 4347 puan aldı. Okey, çıkar abi ekran kartını. Sana da bu ekran kartı taktık. Sen bir test daha yapsana bir reis. Belki işin çözülmüştür ama yine 12 veriyor ya. Herhalde yani güç kaynağı yetmiyor çok yüksek ihtimal. Sen de yap. Sen bugün bitmek zorundasın. Evet, bugün bitmek zorunda. Üçüncü çalışmamasına gerek yok be abi.
Ama buradaki ekranları değiştirebiliyoruz değil mi? Ki zaten değişmişiz, pardon. Kendi ekranımızı değiştirelim ya. Şundan koyalım. Bunu da değiştirelim. Klavye. Ooh baby. Vay vay vay. Modemi değiştiremiyorduk değil mi? Vay vay vay. Bizim kasada çöp. Şuraya bak. Bu alır ya, net alır. Ben bunu yavaştan parçalarını takmaya başlayabilirim bence. Net alır. Yok aynen. Güç kaynağı yetmiyor o zaman arkadaşlar. Bir tane güç kaynağı siparişi vereceğiz mecbur. Kaçlık olsun? 750'lik olsun ya. Kafamız rahat olsun. ATX değil mi? Aynen. Sonra alıyoruz duruyor öyle boş boşuna ya. Tamam, senin işin güç kaynağı beklemek. Bak bak aldım hala fanlar dönüyor. Çok tatlı bir şey ya. Sen su soğutma istiyorsun. Okey, bir de skor istiyorsun. Bu arada işlemci de uyumsuz olabilir bak. Onu hiç düşünmedik. Ama o büyük bir ihtimal olmaz ya. Şimdi yukarı takabiliyor muyuz? Hayır. O zaman bunları sökeceğiz. Bir de abim ekran kartını tabii. Sıvı soğutmada taktığımız için güç kaynakları genel olarak yetersiz kalıyor. Mantıklı aslında. Sen tamam mıyız? Hala neyin tamam değil? Abi 4000 puan mı aldın? RAM eklesek ama 16'lık RAM takılıymış zaten adamda. İşlemci değiştireceğiz abi o zaman. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bir tane de iyi işlemci takacağız bu arkadaşa. Ne kullanıyor? Oo, Pentium 4 kullanıyormuş zaten. Bir tane de 4400 ne? Skylake. Bir tane de Skylake şundan alacağız. Buna da bir skor yaptırtalım. Bir sıkıntı çıkarsa onun da siparişini verelim. Hepsini aynı gün sipariş etmeyi planlıyorum çünkü. Hepsi aynı günde gelsin. Olay bir günde çözülsün. Gerçi bunlara da test yapacağız da. Bunun güç kaynağı kaçlık?
Bununla güç kaynağı aynı sıkıntıyı yaşatır mı acaba? 650'lik gerçi bu yaşatmaz. Çok yüksek ihtimalle yaşatmaz yani. Tapapam papam paparapam. Sen de bir çalış. Oo, başım döndü bak. Hop hop. Oo, gözlerim acıdı be. Bende şey olabilir mi? Neydi bu? Bakamıyordu sürekli şeylere. Bu ne, yaşıyor mu bu? Venom mu olacak? Katana'nın ne işi var abi? Bu kol ne? Şey mi çekiyoruz burada? Westworld mu çekiyoruz? Hayırdır? Ama güzel yapmış herifler. Bu oyunun ben bu kadar gelişebilmesine aslında bir nevi şaşırmamak da lazım ama rakibi olmadan tek yani bilgisayar bilmiyorum benim bildiğim kadarıyla bilgisayar simülatör oyunları arasında en çok kendini geliştirenlerden bir tanesi oldu ve ayrıca bu da beklenebilirdi ve güzel bir fikir. Çünkü neden? Yani taktığın her parça aslında bir reklam. Yani sen buraya geldiğin zaman işte Intel'in reklamını yapıyorsun. Tamam, belki Intel sana ihtiyaç duymuyor bu reklamla alakalı olarak, evet, ama hani sen sonuç olarak bir nevi de reklamını yapıyorsun. Bu reklamını yapman demek de nedir? Zaten adamın ürünlerini otomatik olarak ki eskiden bu mesela şeydi, Intel değildi de Dintel. Hani sırf telif yememek için Dintel'di gibi gibi, AMD değildi de işte XMD gibi farklı isimler. Adidas değil işte Abibas gibi düşünün. O tip bir şey oluyordu. Ama adamlar yani bir şekilde çözmüşler bu telif olayını ve konuyu kapatmışlar. Yani helal olsun adamlara. Bu oyunu geliştirebilmeleri güzel, güzel bir fikir. Zevkli de bir oyun. Dediğim gibi sadece bir yerden sonrasında sarmıyor. O da normal simülasyon oyunlarında genel şeydir. İnsan hevesini şeyini aldıktan sonrasında hemen next deyip ne var diye bakar açıkçası. Şimdi güç kaynağımız inşallah sorun budur. Çünkü 100 dolar para harcadım sana. Sırf bugün gelsin diye. Çünkü bugün gelsin diye ağlıyordu. Umarım. Yani değilse çünkü kapışırız reis. Birazcık. Beyaz kablomuz yok mu ya? Şöyle beyaz beyaz çekelim. Açıl susam açıl. Bu arkadaşa ne sipariş ettiydik? İşlemci. Etmedik değil mi? Gözüm görmüyor.
Şimdi ikisini de şeye bırakacağız. Skora bırakacağız. Yapsınlar bakalım bir test. Ne durumdayız görelim. Bu arkadaşı da neyi tamamlanmadı bu kasanın ya? Neyi tamamlanmadı ki? Taktım her şeyini. Neyse. Üçüncü masamız olmadığı için takıp bakamıyorum ne olduğunu. O yüzden şu testleri bekleyeceğiz. Şöyle kendimi biraz şuraya alayım da ekranı siz de görün. Sen 30 FPS, 10 FPS'ten fazla vermeye başladın mı? Oo. Güç kaynağı gerçekten bu kadar etkili mi ya? 55 FPS'e çıktı direkt. Bu arada arkadaşlar aranızda abi ben Photoshop yapıyorum, ben animasyonlu videolar çekebiliyorum. Yani çekebiliyorumdan kastım edit anlamında yapabiliyorum. Elimden bu işler gelir ve ben de bu işi hani zevk amaçlı yapıyorum. Zevk yani hobi olarak yapıyorum. Hani kendimi geliştirmek için de uğraşıyorum. İşte varsa senin bu tip bir şeye ihtiyacın, hem kendimi geliştirmek adına hem sana destek olmak adına yapabilirim diyen varsa Instagram'dan bana ulaşabilir ya da Discord adresimiz var. Onu gerçi şeylere de yazmadım. Onu da yazmam gerekiyor. Gerçi Discord'da çok fazla bulunamıyorum. Bir yandan çalıştığım için yani Discord'dan bana günde bir ya da iki defa online görürsünüz. Oradan da ulaşamayabilirsiniz. En sağlıklısı hani Instagram'dan direkt olarak ulaşmak. Oradan ulaşıp yardımcı olmak isteyen varsa bana ulaşıp görüşebiliriz. Dedikten sonrasında yeni parçalar çıkmış. Bu yarın gelecek. Bir bölümün daha böylelikle sonuna geldik efendim. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye bye.